Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed. Bir padişahın kıymetli bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece akılsızlık ise öyle de görünen nimetleri övmek ve onlara muhabbet edip nimet veren Allah'ı unutmak ondan bin derece daha akılsızlıktır. Ey nefis! Böyle akılsız olmak istemezsen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle. Şafii mezhebinde Allah namına niyet farzdır. Bütün işlerimize niyet ediyoruz ve niyet ile alıyoruz. Sebebi ameli boşa çıkarmamak için. İyilik yapan kişi amel yaptığında şeytan iyilik yaptığı kişiyi ona musallat edip ve iki kişi arasındaki ilişkiyi bozup iyilik eden kişiyi mihnete sürükleyecek ve böylece ikisinin de ameli boşa çıkacak. Onun için amelin boşa çıkmaması için yaptığımız bütün faaliyetlere niyet ediyoruz. Allah'ım bu işlerimi senin namına veriyorum. Alan kişi de Allah'ım bu işlerimi senin namına alıp kabul ediyorum dediğinde ve kişiler aradan çıkıp işlerimizi Allah namına hallettiğimizde mihnet kalmayacak ve böylece nefsin, şeytanın tuzaklarından kurtulmuş olacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.